Evet arkadaşlar, <clears throat> Alto Odyssey denilen oyunda Wingsuit nasıl yapılır videomuz gelecektir. İlk önce şu sinema detayını size bir vereyim. Güzel sinema detayı. Yani oyun gerçekten çok güzel, fena değil. Alto gibi sunuyor arkadaşlar oyunu. 5 dakika benimlesiniz arkadaşlar. 5 dakika benimlesiniz artık. Yani çıkmak isteyenler videodan çıkabilir. Kalmak isteyenler kalabilir. Hepsine eyvallahımız var arkadaşlar. Ve başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar, Wingsuit nasıl yapılır? Sürekli bildiğiniz gibi sağda yer alan 20'nin altında yazıyor. 30 oldu şimdi. Onun altında yazıyor işte. Neydi? Skor yazıyor. O skor sizin işte şey kombonuza falan filan oluyor. Sürekli combo yapacaksınız arkadaşlar. Combo nedir? Böyle yani ters takla atacaksınız arkadaşlar. Buralardan atlayacaksınız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Bunu nasıl kullanılır? Üzerine tıklayacaksınız. Açılacak. Ondan sonra da döneceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle döneceksiniz. Şöyle. Ondan sonra yere çakacaksınız. Ha, eğer Wingsuit'i kullanmak istemiyorsanız bırakın kendisi bitsin. Yani Wingsuit'in arkasından şöyle şeyler yapabilirsiniz. Şöyle ters taklalar, çoklu taklalar vesaire açabilirsiniz. Yani şuradan şöyle gidip de bir daha tekrar geri gelebilirsiniz yani. Yani Wingsuit açıldı, yani bu şekilde açılıyor. Bırakırsanız kapanır. Ve arkadaşlar bir daha yani hiç açılmayabilir gibi değilsinden değil de açılabilir de. Combo yapmaya bırakırsanız kapanır. Eğer combo yaparsanız açılır. Şimdi bir ölelim. Evet, tekrardan anlatacağım. Bu sefer başka bir yere gidelim arkadaşlar. Pusuladan kumlara gidelim.
Evet. Burası da ayrı bir maceraymış. Hava güzel ama. Yağmurlu. Yağmurlu bir havadayız. Yine ters takla yapıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Sürekli ters takla yapmak zorundasınız. Sürekli. Alıştınız arkadaşlar. Alıştırın. Kendinize bunu alıştırın. Bu oyun böyle oynanıyor arkadaşlar. Ters takla görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar 7'ye geçti. 7 geçtikten sonra arkadaşlar şey geliyor. Wingsuit geliyor. Unutmayın. 7'ye geçtikten sonra şöyle dönüyoruz. 8 yaparsanız tekrardan şey oluyor yani. Wingsuit geliyor. Mıknatıs aldık. 45'i aldık. Şimdi yere çakıldık. Buradan ilerledik. Şöyle bir döneyim dedim. Döndüm. Şimdi tekrar döndüm. Şimdi tekrar döndüm. Şimdi tekrar döndüm. Neyse, fazla uzatmayalım. Gidelim. Evet, hızlı girerseniz kayaları parçalarsınız. İlerlemeye devam edelim. Tekrar takla atıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Takla attıkça o nasıl doluyor? Yani bakın bakın arkadaşlar, takla attıkça nasıl doluyor. İyi bakın. Takla atıyorum. Çoklu ters takla. Ters takla. Ve doldu. Görüyorsunuz. Takla atmazsınız arkadaşlar açılmaz. Ve oradaki X yazan yer 7 olması lazım. 7 ya da 8. 8'de açılır. 6 oydaysanız, 6 oydaysanız 8'de açılır yani. Tam 8'de açılır. Öyle. Neyse. Benim burada gitmem lazım. Çünkü video bitiyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Yani bir de şu var. Şu altın getiriyor. Şöyle altınımızı alalım şöyle. Döndük, aldık. Hepsini aldık, topladık. Ve 200 diremimiz oldu. Görüşürüz.